Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Yengeç Burcu ile devam ediyoruz sevgili yengeçler. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Yengeç olan herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. 3-9 Şubat haftası diyeceğiz Yengeç Burcu. 3-9 Şubat haftasının tarot bakımları kanalımıza yüklendi. Şimdi de kahve bakımlarını yükleyeceğiz arkadaşlar. Kanalımızın içeriğine girerek burçlara özel kahve tarot bakımlarını ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımlarını görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın bağış butonu, süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Hadi bakalım yengeçler, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Yengeç Burcu'm, şöyle bir fincanın sap kısmından başladığımda birisi var. Bak şurada bir kişi var ve önüne bir engel çıkmış. Ayna var arkadaşlar şurada. Bir ayna. Yani ayna şudur. Bu kişi bir çaba çare arıyor. Bir yol arıyor ama karşısındaki kişi biraz baskın bir karakter. Ve burada hani şu an ulaşamıyorum ama bunun karşılığını alırım kaygısı da birazcık yoğun bu kişide. Bir engel çıkartmışlar bu kişinin karşısına. Size karşı ulaşamadığı bir döngüde ve siz şurada yalnızsınız. Bakın şurada tek başınızasınız. Sanki 2 ya da 3 kere bir buluşma tasarlanmış ya da bir konuşma tasarlanmış, iptal olmuş arkadaşlarım. Ancak burada bir kapı, bir çare bulacak bu kişi. Evet, bir yol bulacak. Çünkü kapının eşiğinde bir yol, bir yön bulacak ve bu kişinin size ulaşması olacak arkadaşlar. Bir şey patladı ama anlayamadım. Evet arkadaşlar, çok yüksek bir ses gelince dışarıdan bakmak zorunda kaldım. Bir silah sesi geldi ama hayır olsun bakalım. Evet yengeçler, şöyle bir devam edelim. Bir anne ve baba çıkmış burada. Kadın, orta yaşın üstü. Bir kadın, bir erkek var. Anne baba, yol var ama. Yoldan size gelecek olabilirler arkadaşlar. Anneniz babanız da olabilir. Bir anne baba karakterinde birisi de olabilir. Şimdi şuraya da yengeçler biraz arkası dönmüş birisi var şurada. Bakın size arkasını dönmüş.
Yani arkasını dönmüş, küsmüş bir kişi bu. Yani size karşı bir küskünlüğü var. Bu kişiyle bir yol birliğiniz olacak. Bakın küsmüş ama yolun sonunda şurada sizin buluşmanız var. Ve burada birazcık karşı taraf sizi ikna etmeye çalışacak gibi gözüküyor. Bir çaba sarf edecek arkadaşlar barış için. İsminde ya da soy isminde Edirne'nin E'si olabilir. Önce bir haber gelecek. Sonrasında bu kişi böyle bir çabaya düşecek. Yani burada doğum yapan bir kadın çıkmış. Gerçekten bebek varsa doğumunuz yakın olabilir arkadaşlarım. Normal gibi gözüküyor. Normal doğum gibi gözüküyor. Bebek haberi de alabilirsiniz bu. Doğumda aslında yeniden doğmaktır bir yerde. Yeniden de doğabilirsiniz. Yeniden başlangıç da yapabilirsiniz ama daha çok kolektifte bir doğum haberi. Doğumla alakalı yakınlarda bildiğiniz birisi varsa, böyle beklediğiniz birisi, o kişinin haberini de alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir doğum haberi var. Bununla birlikte de bir yolculuğunuz var. Bir yola gideceksiniz gibi gözüküyor. Aslında içinizde çok bir sıkıntı yok ama bir koşturmacanın telaşı var arkadaşlar. Böyle koştur koştur bir şeylere yetişmeye çalışıyorsunuz. Koştur koştur birilerine yetişmeye çalışıyorsunuz. Etrafınız kalabalık. 19 rakamını çok belirgin vermiş. Ayın 19'una dikkat edin. Genelde bu bakımlarda tarih veririz. 3-9 Şubat aralığı dedik ama sonuçta kahve bakımı. 9'una da 19'una da dikkat edin. Birazcık aslında aydınlık güzel bir şey yaşayacaksınız olarak gözüküyor arkadaşlarım. Ve onun dışında sadece etrafın kalabalık, birazcık böyle telaş durumu var gibi gözüküyor. Evet, peki dileklerimizi tutalım bakalım tabağınız bize ne verecek? Şöyle bir sallayalım, bir akıtalım. Bakalım tabakta ne çıkacak sevgili yengeçler. Arkadaşlar yani iki kişinin kavuşmasını verdi burada ya. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bildiğiniz yani şöyle bildiğiniz kavuşuyorsunuz. Yüz yüze geliş ama yani özlem var burada. Gerçekten çok ciddi özlem var. Özlediğiniz bir kişiyle kavuşmanız. Bakın kötü birisi var arkadaşım. İkinizin arasına girmiş. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor Yengeç Burcu'm. Ve şurada bakın kötü birisi var. Silüeti de kötü, kendisi de kötü, enerjisi de kötü. Kötü bir kişi var. Sizin aranıza girmiş bu kişi ama bu kişiyle aranızda bu kişi kalamayacak. Yani aradaki üçüncü var olan o kötü kişinin siması da üzgün çıkmış. Hatta şöyle göstereyim bakın.
Üzgün bir sima çekilmek zorunda kalacak aradan. Aranıza giren her kimse pes edecek arkadaşım. Burada sizin karşı karşıya bir kavuşmanız var. İnşallah, hadi bakalım. Güzel bir güvercinin var. Haberin yolda. Beklediğin güzel haber yolda. Bir de aslan çıkmış şöyle kenarda. Güç elde edeceksin. Bu kişiyle kavuşmak da olabilir ama böyle ayağını yere sağlam basacağın ya da kendine güveneceğin dönem içerisine giriyorsun arkadaşım. Kendini çok güçlü hissedeceksin inşallah. Aslında ağacın kökü çıkmış burada. Bu ilişki köklü bir ilişki olabilir arkadaşlar. Yani uzun zamandır var olan bir ilişki olabilir ama araya giren birileri yüzünden biraz negatiflik yaşanmış. Lakin artık aradaki bu üçüncü kişilerin çıktığı bir Şubat olacak senin için. Üçüncü kişiler tamamıyla aranıyor. Bir konuda böyle arkana yaslanmışsın, düşünüyorsun. Yani derin bir düşünce içindesin. Nasıl olacağına dair, nasıl yapacağına dair kendince bir arayış içerisindesin. Ama bu derin düşüncenin karşılığında böyle burnu belirgin bir adam seni aydınlığa kavuşturacak. Yani sana ya bir yol tarif edecek ya bir çözüm sunacak. Bak sen şurada düşünüyorsun. Kişi karşında. Sana bir şeyleri anlatacak, ya yol gösterecek, ya yolda yordam gösterecek, destek olacak. Burnu biraz belirgin, çene hatları yuvarlak bir erkekten bir destek alacaksın. Düşmanların çok. Etrafın biraz fareyle dolu, dikkat et. Konuşmalarda çok fazla paylaşma. Ama buradan gelecek olan destek de senin hanene ay doğmasını sağlayacak arkadaşım. Bu kişinin vaat ettiği destek gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Baykuşum var bak. Dost arkadaş diye düşündüğün kişiler çok dostane kişiler olmayabilir. Çok dostane dinlemiyor olabilirler. Çünkü aslında yanında yörendeler ama sürekli de tetikte bekliyorlar. Kötü haberine sevinirler, haberin olsun. O yüzden enerjisine güvenmediğin, kalbine güvenmediğin kimseyle güzelliklerini ya da beklediklerini paylaşma arkadaşım. Evet, şimdi sevgili yengeçler, aklınızdaki kişinin ismini zikredebilirsiniz 3 kere. Yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Hadi bakalım, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Genel bakımda harf soruyoruz. Şimdi sadece zaman. Dikkat çeken bir harf olursa söylerim.
Şöyle bir baktığımda 5 vadeyi vermiş arkadaşım. 5 vade. Bir yerde 5 vermiş, bir yerde de 3 ve 2. Yani yine 5 olarak kabul ediyorum. 5 gün, 5 saat, 5'li bir zaman dilimi içerisinde, belki de 5'li bir saat dilimi içerisinde bu kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.